Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılımı videosuna hoş geldiniz. Kutu açılımlarına devam ediyoruz. Bu arada sık sık kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar çok güzel ve özel bir üründen bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki daha önce iPhone e, aksesuarları, yani kılıf ve ekran koruyucu URUCHİ markasının ürünlerini çekmiştik ve çok güzel geri dönüşler aldık. Yine soranlar oldu. Arkadaşlar URUCHİ markasından güzel bir ürün geldi. Özellikle günümüzde çok ihtiyaç duyulan, özellikle arabada, evde, dışarıda e, URUCHİ X üç taşınabilir elektrikli hava üfleme ve vakum makinesi arkadaşlar. İkisi bir arada, hem hava üfleme hem vakum, yani süpürme özelliğine sahip arkadaşlar. Özellikle maalesef günümüzde aldığımız taşınabilir ve taşınmayan eşyalar pahalı olduğu için, yani telefonlar, bilgisayarlar veya arabalar çok pahalı olduğu için arkadaşlar bunları daha iyi korumak ve temizlemek istiyoruz. İşte burada hemen URUCHİ X üç ürün yerine geliyor arkadaşlar. E, temizlik ihtiyacınızı karşılıyor. Arabalarda diyelim ki her ne kadar e, temiz e, kullanmaya dikkat etsek de kirleniyor ve süpürmek veya tozu almak istiyoruz. Burada URUCHİ X üç bu sorunuza çok güzel bir cevap veriyor. E, araçtaki tozları direkt dışarı aktarabilirsiniz veya süpürebilirsiniz. Aynı şekilde evde bilgisayarınızın klavyelerini, aynı şekilde evcil hayvanlarınızı, yani kedi olabilir, köpek olabilir, tüylerini kurutmak için gibi birçok alanda bu ürünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok hafif ve çok güçlü bir ürün arkadaşlar. Gelin hep beraber bu e, şu anda en çok konuşulan ve satılan hava üfleme makinesi ve vakum makinesinin kutu açılımını gerçekleştirelim ve detaylara yakından bakalım. Arkadaşlar URUCHİ X üç e, kutumuzun şu şekilde kutuyu sizlere göstereyim. Burada gördüğünüz gibi ürün resmi var ve İngilizce yazı var. Volant Fan, yani hava üfleme makinesi diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle arka tarafta sizlere göstereyim. Gayet güçlü bir kutu. Amazon'da satılıyor. Yine aşağı linkleri ekleyeceğim. Arkadaşlar ürünü şöyle bir açalım. Şöyle basit bir şekilde açılıyor. Bakın en önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Günümüzde birçok e, marka, yani hava üfleme markası şöyle taşınabilir bir çanta vermiyor. Burada çok güzel bir şekilde koruyabileceğiniz, ürünü koruyabileceğiniz bir kaliteli, şöyle deri gibi görünümlü ve yumuşak bir çanta veriliyor. Şöyle göstereyim. Birazdan ürünü açmadan önce içinden çıkan diğer ürünleri göstereyim. Burada aksesuarlarımız var arkadaşlar. Şöyle hemen iki tane, bakın burada süpürge özelliğini, yani vakum özelliğini gösteren bir aksesuarımız var. Bu başlığı takacağız. Burada kirler toplanacak küçük bir haznesi var arkadaşlar. Yani toplam işinizi rahatlıkla görebilecek. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var. URUCHI X üç modeli. Sizlere detay böyle kısa ve basit, öyle çok öyle uzun aman aman şimdi ben bunu okuyacak vaktim demeyeceğiniz bir ürün. Ee, bir kullanım kılavuzu. Bakın burada makine ile ilgili genel bilgiler var. Bir hava girişi, arka taraf, ön taraf hava çıkışı, başlatma tuşu, şarj girişi, başlatma tuşu şurada, şarj girişi burada. Yine e, ürünü eğer süpürge özelliği, yani vakum özelliğini kullanırsanız burada yine aydınlatıcı bir metin var. Diğer özellikler e, verilmiş burada. Şöyle burada da tablo verilmiş. Ürünle ilgili genel bilgiler arkadaşlar. Ben de şimdi bahsedeceğim. Ürün arkadaşlar temel özelliklerine geldiğimizde şöyle kutudan çıkaralım ve temel özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Şu şekilde sizlere göstereyim. Güzel bir taşıma çantası geliyor. Burada bir adet şarj kablomuz var arkadaşlar. Arkadaşlar max yirmi watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. U S B C ile şarj oluyor. Yaklaşık olarak iki buçuk saatte şarj oluyor. E, full şarj olduktan sonra arkadaşlar üçüncü kademe, üç kademeli olarak bir güç var. üçüncü kademede on dakika aralıksız çalışabiliyor. E, on dakika çalışması için ilk açtığınız zaman bir yaklaşık olarak on dakika, iki buçuk saat full şarjda bekletmeniz gerekiyor. Bir adet U S B A, bir adet de U S B C çıkışlı bir kablo var burada. İsterseniz iki tarafı U S B C de olabilir veya hiç bunu kullanmayabilirsiniz. Yine ürün içinden çıkıyor. Şöyle bir başlığımız var arkadaşlar üfleme için. E, plastik. E, yaklaşık olarak arkadaşlar iki yüz altmış gram bir ağırlığı var ürünün kendisi. Burada gördüğünüz gibi URUCHI logosu ve altta, e, diğer bilgiler yer alıyor. Firma bilgileri. Şöyle yan taraftan da göstereyim sizlere. Şöyle burada U S B C gördüğünüz gibi hızlı şarj noktamız. Burada büyük bir motorumuz var arkadaşlar. Fırçasız bir motor var ve bu motorun gücü arkadaşlar yaklaşık olarak yüz otuz bin R P M. Arkadaşlar R P M dakikada devir sayısı yüz otuz bin R P M demek, yani motorun dakikada yüz otuz bin kez gibi bir dönme gücüne sahip olması. Bu da çok çok güçlü bir dönme kuvvetine sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi ürün şurada altta da herhalde havalandırma çıkış noktası var aşırı ısınmayı önlemek için. Şurada güç düğmemiz var. Arkadaşlar başlığı burası hava girişi, burası hava çıkışı. Şöyle bir takalım, gördüğünüz gibi hemen gördüğünüz gibi oturdu. Şurayı yaklaşık olarak iki saniye basılı tuttuğunuz zaman ürün açılıyor. iki saniyede açıldıktan sonra basılı tuttuğunuz zaman da ürün kapanıyor arkadaşlar. Bu da gayet basit bir kuruluma sahip var. Bir defa bastığımızda birinci mod, ikinci defa bastığımızda ikinci mod, üçüncü defa bastığımızda ise üçüncü modu alıyor kendini. En üst modda daha güçlü bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir çalıştıralım.
<laughs> Gördüğünüz gibi hemen kılıfı uçurdu, gönderdi. Arkadaşlar bir de e, süpürge başlığı var. Süpürge başlığını şu şekilde sizlere göstereyim. İki farklı başlık var. Bir fırçalı, bir de fırçasız. Şöyle biz fırçasız olarak kullanalım. Normalde biz hava üfleme için arkadaşlar şu şekilde bu başlığı kullanıyoruz. Ee, gö- demin gösterdiğim gibi şekeri hemen fırlattı. Şimdi süpürge için tam tersi yöne ekleyeceğiz ki vakumlayıp çeksin. Şöyle klipsi bir yerleştirelim. Evet. Şu anda yerleşti. Bakın tam tersi yönden bu taraftan çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi hemen şuradaki perde açılıyor ve içeri doğru çekiyor. Hatta biraz daha tuz koyup gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi hemen çok güzel bir şekilde hazneye aldı. Bunu şu şekilde tekrar dökebiliyoruz. Şu başlığı açıp şöyle. Güzel bir ürün. Ee, bir de araçta deneyeceğiz ve videoyu sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şekilde tüm tozları topladı. Arkadaşlar şimdi ürünü tekrar bir yakından bakalım. Bakın şu şekilde basılı tuttuğumuzda iki saniye açılıyor. Bastığımızda birinci kademe bir defa basınca, ikinci kademe bir defa basınca, üçüncü kademe. Tekrar basılı tutunca da kapanıyor. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.